Bunu söylemek e, doğru olmaz. Ama e, yine diğer önemli nokta da şu, biz zaten salgın öncesinde de Türkiye olarak yabancı çıkışını yoğun olarak görüyorduk. Dolayısıyla bu salgın bittikten sonra ikinci dalga gelmezse tekrar bu e, merkez bankalarının özellikle parasal genişleme sonucunda e, para arzını arttırmalarından kaynaklı olarak gelişmekte olan ülkelere bir para akışı olduğunda Türkiye bundan faydalanır mı, faydalanmaz mı? İşte burada çok e, bu, bu soru kritik. Bundan e, eğer iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarına bakarsak trend olarak faydalanamayacağı ihtimalinde göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Onun için e, burada biraz da bizim yeni modelimiz bu, bunlar biliyorsunuz bir nebze de kısa vadeli portföy yatırımları. E, yeni modelimizde bunlar pek e, isteniyor mu emin değilim. E, ama istenmediği tarafta da bugün e, sizin de söylediğiniz gibi cari açık rakamları açıklandı ve ciddi bir e, açık var e, Türkiye tarafında. Dolayısıyla bunların da bir şekilde finanse edilmesi lazım. E, umarım e, bu, bu hafta başlayan süreç devam eder.
Evet, bir diğer taraftan da yine önemli grafiklerden bir tanesi para ve banka istatistikleri. Piyasaların birazcık daha doların yönünü anlayabilmek açısından da önemli Emrah Bey. E, vatandaşlarımızı da aynı zamanda dolar talep eden tüm e, tarafları da ilgilendiriyor. Şimdi onu da ekrana rica edelim yönetmenimizden. iki numaralı grafiğimiz, evet. beş Haziran'da bir nokta üç yüz doksan dokuz milyar T L'lik bir e, T L mevduatı varken e, iki yüz iki milyar dolarlık bir yabancı mevduatı e, gözüküyordu. E, şu andaki son gelen rakam da beş Haziran itibariyle. yirmi dokuz Mayıs'ta ise tam tersi iki yüz milyar dolardı. Yani artan bir yabancı para cinsinden mevduat var. E, dolar yükselmesine rağmen diyelim.
Evet, şimdi burada e, maalesef bizim e, önemli e, aşil topuğumuz dediğimiz yerlerden bir tanesi de Türkiye için yabancı para mevduat, yani dolarizasyonun bir önlenememesi. İkincisi de işte bu az önce bahsettiğim dış ticaret finansmanının sağlanamaması. Dolayısıyla bunlar hep dolar üzerinde, yani dolar T L üzerinde ciddi baskı yaratıyor. Yani reel efektif kura baktığımızda tarihi düşük seviyelerde olmasına rağmen hala do-, dolarda, e, anlamlı bir, e, geri çekilme göremiyoruz. Burada baktığımız zaman bu iki yüz milyar dolarlık rakamın içinde yaklaşık yüz yirmi milyar doları gerçek kişilerin, seksen milyar doları, e, tüzel kişilerin. Burada, e, tüzel kişiler tarafında bir artış var. Yılbaşından beri baktığımızda, e, yaklaşık yüz doksan üç milyarlardan buraya geldik. E, burada, e, bir milyar dolar civarı bir, e, gerçek kişilerde artış var. Fakat artışın büyüğü yedi buçuk sekiz milyar dolar tüzel kişilerden geliyor. Dolayısıyla bu biraz olumlu görebileceğimiz bir şey. Çünkü burada, e, tüzel kişilerin döviz talebi genelde, e, mecbur kaldıklarından ve işte, e, bazı ticari, e, ödemelerini gerçekleştirmek için yapılıyor. Ama burada önemli olan gerçek kişilerin döviz talebini kesebiliyor muyuz? Burada çok dramatik bir artış yok. Yani rakamı alt kırılımına, e, böldüğümüzde bu önemli. Ama, e, doların bu kadar yüksek olmasına rağmen hala az da olsa talep olması. Bir taraftan da biliyorsunuz işte döviz alımlarında yüzde bir gibi bir, e, B S M V, yani, e, banka sigorta muamele vergisi var. Ona rağmen hala, e, dolarize oluyor olması, e, Tabii bir taraftan da şeye bakmak lazım. Yani tasarruf sahibinin elindeki tasarrufuyla ne yapacağına karar vermesi lazım. Eğer siz e, ülke olarak e, beklenen enflasyon kadar, hatta onun da altında bir e, net faiz veriyorsanız mevduatlarda, mevduat pek cazip bir e, imkan değil. E, bunun yanında bakıyorsunuz diğer taraftan borsada ciddi bir giriş var. İşte arsa konut tarafında bir e, sürekli bir talep yükselmesine ilişkin bazı önlemler var. Dolayısıyla bunlara rağmen hala e, dövize para gidiyor olması, bir taraftan mevduatın faizinin düşüklüğünü düşündüğümüzde bu negatif etki. Diğer tarafta e, borsa pozitif etki düşündüğümüzde, yani e, bunun biraz yavaşlamasını beklerim açıkçası bu saatten sonra.
Evet, bugün açıklanan bir başka önemli rakamsa sanayi üretim rakamları. Bununla ilgili de TÜİK tarafından açıklanan verilerde yüzde otuz bir nokta dörtlük bir azalış gördük Emrah Bey ve e, Nisan ayında madencilik ve taş ocakçılığı sektöründe endeksinde yüzde on dört nokta beş, inşaat, imalat tarafında yüzde otuz üç gibi sert bir daralma, elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme tarafındaysa yüzde on dört nokta dokuzluk bir daralış gördük. Tam anlamıyla sanayi üretim rakamları çakıldı diyebiliriz herhalde. Perakende tarafında da yüzde on dokuz nokta üçlük bir düşüş var. E, tüm dünyada aslında bu tabloyu bütün ülkelerde herhalde <laughs> görmemiz çok sürpriz değil. Ciro tarafında da yüzde yirmi nokta dokuzluk bir düşüş görüyoruz. Bu Nisan ayı çok önemliydi değil mi sizler için?
Evet, şimdi baktığımız zaman biz sanayi üretimini arz tarafında, yani üretim tarafında e, inceliyoruz. E, söylediğiniz ciro ve e, perakende satışları da talep tarafında. Dolayısıyla Nisan ayında bir kere e, ekonomi tamamen kapandığı için biz e, pandeminin en büyük etkisini Nisan'da görecektik ki öyle de oldu. yüzde otuz e, çok ciddi bir daralma tabii ki. E, zaten ama e, üç aşağı beş yukarı elektrik tüketim verilerinden vesaire biraz bunun e, yirmi ile otuz arasında bir yerde olacağı bekleniyordu ama e, otuz oldu. E, böyle baktığımız zaman e, bu tabii ki kalıcı bir şey değil. E, dolayısıyla bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Diğer tarafta e, talep tarafında da ciddi bir düşüş oldu. Tabii ki burada e, öncü faktör taleptir. Eğer e, ortada bir talep yoksa üretimin gerçekleştirmemiz sizin e, stoklara e, daha fazla üretim yaptığınızı gösterir. En son açıklanan gayri safi yurt içi hasıla rakamlarında da yine harcama temelli baktığımızda stoklarda bir miktar artış olduğunu görüyoruz. Ama tabii ki bu stoktaki artışın da işte bu e, ilk çeyrek için bahsediyorum. Artık e, şişme olduğundan dolayı oradaki üretimin bu şekilde e, düşmesi normal. Şimdi böyle baktığımız zaman bizim kapasite kullanım oranlarımız normalde yetmiş beş civarlarında, fakat bu Nisan ve Mayıs aylarında altmış altmış iki civarlarında kapasite kullanım oranlarını, yani yüzde altmış altmış ikiden bahsediyorum.
Ve bu Mayıs ayında da böyle. Dolayısıyla şimdi biz Nisan sanayi üretimi rakamını bu şekilde aldık ama Mayıs ayında da e, benzer bir rakamla karşılaşabiliriz. Hafif hafif toparlanmalar oldu, yavaş yavaş açılmalar oldu. Ama bu e, açılmaların yani yine rakamı, sanayi üretim rakamını e, bir miktar Mayıs için yukarı çekecek e, boyutta olduğunu düşünmüyorum ben. Dolayısıyla e, önümüzdeki döneme ilişkin bir e, projeksiyon yapmak gerekirse kesinlikle işte e, sizin de programlarınızda bahsettiğiniz gibi ikinci dalga riskinin sürekli konuşulduğunu e, duyuyoruz. E, başka ülkelerde var, Amerika'da var, İran'da var bu tarz şeyler. E, aynı şey bizde de gerçekleşirse ya da diğer ülkelerde gerçekleşirse bunun tekrardan az önce bahsettiğim gibi Nisan-Mayıs'taki gibi bir ekonomide kapanmaya neden olur mu? Ben artık ondan çok emin değilim. Çünkü ülkelerin bu anlamda takatleri çok kalmış durumda değil. İşsizlik rakamlarında da bunları görüyoruz. Hem bizde hem Amerika'da görüyoruz. Ee, yani Amerika'da beş milyon olan işsiz sayısı yirmi milyona çıktı. Bizde dört dört buçuk milyon civarında bir e, işsiz rakamı vardı. Bu rakamın şu anda tabii ki işten çıkarmalar vesaire, yasaklanma gibi önlemler olmasına rağmen dokuz dokuz buçuk milyona çıktığına ilişkinde analizler var.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu saatten sonra e, tekrar bir ikinci dalgada ekonomilerin kapanma ihtimalini ben çok yüksek görmüyorum.
Hı hı. Emrah Bey, e, şimdi Steve Mnuchin önemli bir açıklama yaptı. Çok tartışılıyor şu anda Amerika'da ve tüm dünyada. E, koronavirüsle mücadele için ekonomiyi yeniden kapatmak iyi bir seçenek değil dedi. Yani ekonomi ve hayat devam etmesi gerekiyor dedi yetkili ağızdan. Şimdi e, tabii önemli bazı rakamlar da görmüş olduk. İşte bunlardan bir tanesi de dün korku endeksi tarafında Nisan'dan itibaren en yüksek seviyeye geldi. Fed'in bilançosunda da yedi nokta yirmi iki trilyon dolardayız. En fazla konuşan konulardan bir tanesi. E, editörümüz Gaye Kobal'dan rica ederim, o Fed'le ilgili bir grafiğimiz var. Acaba negatif faiz oranları olur mu? Yani e, A B D böyle bir uygulama yapar mı? Şu anda grafikte görüyoruz. Fed'in adım adım elli, yetmiş beş, elli tekrar e, faizleri keserek sıfır seviyesine getirmesi konuşuluyor. İkinci bir dalga olursa Mnuchin ekonomi kapatmak istemiyor. Negatif faiz gündeme gelir mi? Negatif faiz avantaj mı, dezavantaj mı size göre?
Şimdi e, geçen bu hafta içinde biliyorsunuz Fed'in bir toplantısı vardı ve e, karar açıkladılar. E, faiz oranlarında herhangi bir değişiklik olmadı. Ama geleceğe ilişkin, Amerika ekonomisine ilişkin beklentilerde de küçülmenin yüzde altı buçuk, iki bin yirmi için altı buçuk olacağını tahmin ediyorlar ve bu çok yüksek bir oran. Dikkat ederseniz burada şu grafikte de gördüğünüz ilk elli baz puanlık, yani Mart, üç Mart'ta e, yapılan elli baz puanda henüz e, bu pandeminin bir pandemi olduğu, bir küresel salgın olduğu belli değildi.
Hı hı.
E, Çin'le kısıtlıydı ve işte İran'a biraz sıçramıştı ama Batı'ya sıçrayıp sıçramayacağı, hatta sıçramayacağına ilişkin düşünceler vardı. E, Fed'in bu olağanüstü bir toplantıyla aldığı bir karar. Yani biraz ön almış oldu, önden görmüş oldu. Zaten çok fazla yeri yoktu. E, sıfıra kadar da çok hızlı bir şekilde iki hafta içinde düşürdüler. E, ki ondan önce hiç e, konuşulan bir konu değildi bu. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman şu anda e, Fed'in tekrardan bir negatif faize ilişkin e, bir önlemi olacak mı? Ben bunun olacağını sanmıyorum. Çünkü e, bunu Powell da her konuşmasında söylüyor. Ama e, farklı önlem e, paketlerimiz ve elimizde farklı silahlarımız var diyorlar. Bunlardan en fazla konuşulanı da bu hafta biliyorsunuz getiri eğrisi kontrolü, yani yield curve control dediğimiz, e, bunu gerçekleştirebiliriz belki önümüzdeki, gerçekleştirebiliriz demedi ama açık bir e, konu olarak kaldı dedi. Negatif faizin bankacılık sektörü üzerinde özellikle karlılık tarafında ciddi negatif etkileri var. Dolayısıyla burada e, daha önce de belirtmişlerdi. Bu tarafa çok fazla yönlenmelerini beklemiyorum. Ama e, getiri eğrisi kontrolüne gidilebilir. Bundan da e, kastım ne? E, getiri eğrisi bildiğiniz gibi zamanla bu ülkelerin tahvil faizleri arasındaki ilişkiyi gösteren eğri. E, iki yıllık, beş yıllık, on yıllık e, faizlerine bakıyoruz ve e, bu eğrinin kontrolü demek uzun vadeli faizleri de Merkez Bankası kontrol edecek mi etmeyecek mi? Onu merak ediyoruz. Yani normalde merkez bankalarının kontrolünde olan kısa vadeli faizlerdir. İşte gecelik, haftalık faizler, Fed'in de böyle. Ama uzun vadeli faizler piyasada belirlenir. Ama Japonya'da şu anda uygulanmakta olan getiri eğrisi kontrolüyle birlikte biz o kadar fazla varlık alımı gerçekleştireceğiz ki uzun vadeli e, varlıklardan bahsediyorum, tahvillerden bahsediyorum. Uzun vadeli faiz oranlarını da bahsettiğimiz seviyeye çekeceğiz. Bunun e, üstünde olmayacak ve bunu da biz taahhüt ediyoruz demek getiri eğrisi kontrolü. Aslına bakarsanız e, Fed sınırsız varlık alımı gerçekleştirmek suretiyle şu anda zaten buna benzer bir şey yapıyor. Sadece bunun daha kalıcı olacağını ve daha fazla varlık alımına sebep olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bakın mesela bu son bir iki gündür Amerika borsalarında yaşanan e, geri çekilmenin, düşmenin bir sebebi de muhtemelen budur. E, çünkü getiri eğrisiyle birlikte daha fazla varlık alımı ve daha fazla parasal genişlemeye benzer bir e, para arzı artışı gerçekleşecekti. Fakat şu anda bu olmayınca piyasada bu istediğini bulamamış gibi gözüküyor. Dolayısıyla e, önümüzdeki e, toplantılarda yine buna benzer önlemleri e, görmeyi bekleyebiliriz ama negatif faiz biraz masanın dışında gibi gözüküyor.
En azından çok gündemde değil gibi gözüküyor Emrah Lafçı. Çok teşekkür ederiz yayınımıza kıymetli katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Hem Fed'i hem de makro dataları seninle birlikte konuşmuş olduk.
İyi
Ee, evet, Emrah Lafçı'dan sonra da kendisine teşekkürlerimizi sunalım ve fon yöneticisi sevgili Şebnem Uysal.